Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Brawl Stars'a yeni katılan Gus karakterini çizeceğiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Haydi hemen başlıyoruz. Kağıdımızın orta tarafından arkadaşlar Gus'ın o koca koca göz kısmını çizerek başlayalım. Onun için bakın hemen şöyle bir tane yuvarlak oluşturuyorum. Yaptığım bu yuvarlağın da iç tarafına tam şöyle gözünün çeperine paralel olacak şekilde göz bebeğini oluşturdum. Hemen bunun sol tarafına diğer gözümüzü de oluşturalım. Ondan sonra göz bebeklerini hemen siyah boyayacağız arkadaşlar. İkinci gözümüzü de bakın şu şekilde oluşturduktan sonra hemen bunun iç tarafına da göz bebeğimizi koyalım ve siyah boyayalım arkadaşlar. Gözümüzü tamamladığımıza göre hemen gözlerimizin de üstüne dikdörtgen şeklinde iki tane kaş eklemeyi unutmayalım arkadaşlar. Sanki şöyle japonikmiş gibi kalın kalın kaşları bulunuyor. İki tane şöyle kaş ekledikten sonra bunları da siyah boyayalım hemen. Sonrasında bakın hemen şu noktadan başlayan çene çizgisini koyacağım. Sonrasında da saç ve burun kısmına geçeceğiz. Onun için bakın ilk önce şöyle bir tane kocaman bir tane yay çiziyorum arkadaşlar. Çene kısmını oluşturmak için yüzü olduğu gibi ortaya çıksın. Biz de kolaylıkla çizebilelim arkadaşlar. Çene kısmını yaptıktan sonra hemen şuraya şöyle bir tane burun ekleyeceğim. Yalnız burunu birazcık şöyle V şeklinde yaptıktan sonra bunu şöyle alt taraftan uzatarak birleştirdim arkadaşlar. Sonrasında da bakın hemen bunun alt tarafına şöyle hafif gülümseyen bir ağız koyacağım arkadaşlar. Her iki taraftan uzanan şöyle hafif gülümseyen bir ağzı koyduk. Artık yavaşça saç kısmına başlayabiliriz. Bakın hemen şu kaşına doğru şöyle bir tane eğri çektim. Bu eğri de sanki diğer tarafa doğru gidiyormuş gibi. Bakın şöyle uzatarak yukarıya doğru bunu aldım arkadaşlar. Bu ilk kısmı. Hemen şuradan ikinci kısmını yapıyorum. Bakın şöyle bir tane bukle çektim. Bu buklemi de şöyle yuvarlatarak yukarı kadar uzattım arkadaşlar. Hemen üçüncüyü konduruyorum. Bakın şöyle aşağıya doğru bir eğik çizgi yaptıktan sonra bunu da yine şöyle yuvarlatarak ta yukarıya kadar çektim arkadaşlar. Hemen şu kısmı tamamlayalım. Sağ taraftan bakın şöyle bir tane eğik çizgi yaptım. Bu çizgimizi de yine alarak şöyle kocaman bir tane eğriyle şu saçın üst tarafına birleştirdim. Hemen bakın şuraya bir tane konduruyorum. Şöyle bir tane eğik çizgi yaptım. Bu eğik çizgimizi de şu yüz çizgimizle beraber Diğer saçımızın olduğu tarafa bağladım. Aynısını bu taraftan yapıyorum arkadaşlar. Şu saçtan çıkan şöyle bir tane bukle ekledim. Bu buklemi de şöyle birazcık eğerek yukarıdaki saç tanemize birleştirdim. Kulakların hemen yan taraflarında bulunan saç bukleleri var. Onları koyuyorum. İkisi de birbirine paralel. Bakın şöyle çeyrek daire şeklinde olacak. Şu birincisi, hemen şuradan ikincisini şu şekilde kondurdum. Artık tam bir daire şeklinde saçın arka tarafında bulunan şapkayı yapabilirim. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle çiziyorum. Buradan devam ediyor. Yanlışlıkla çizmiştim zaten az önce. Getirip buraya kondurdum. Şapkamızı da kondurduğumuza göre artık tam şu kısımlara kulaklarımızı kondurabiliriz. Şöyle sağ taraftan kepçe kulağımı konduruyorum. Şu ilki. Hemen kulağımın içine de şöyle kulak içi çizgisini de kondurayım. İkinci kulağımı da yine paralelinde şu kısma konduruyorum. Hemen bunun içerisine de kulak içi çizgimi kondurmayı unutmuyorum arkadaşlar. Son olarak şu kısımdan da şöyle birer tane saç buklesi çıkartıyorum. Şu birincisi. Hemen şuradan ikincisini de kondurayım. Şu da ikincisi olmuş olsun. Yüzümüzü tamamladığımıza göre boynumuzla beraber aşağıya doğru ineceğiz. Hemen bakın arkadaşlar, şöyle sağdan ve soldan iki tane eğik çizgi kondurdum. Bu eğik çizgiyi de şöyle alt taraftan güzelce bir şekilde birbirine bağladım arkadaşlar. Yaptığım çizgilerin hemen uç kısmından da şöyle omuz çizgilerini kondurayım. Sağa ve sola doğru. Bakın şöyle omuz çizgilerini kondurdum. Tam bu kısımda da şöyle yaka kısmını kondurayım tişörtümün, unutmadan. Şöyle yaptığımız bu çizgilerden de şöyle bir hemen omuz başı hafif şöyle yuvarlatarak ekliyorum. Sonra bir kere daha bakın şöyle eğik çizgi ekledikten sonra bunları şöyle tişört çizgisiyle beraber alt tarafa doğru kıvırdım arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Alt tarafa doğru kıvırdım. Sonrasında da bakın bunları hemen bir tane eğik çizgiyle koltuk altına doğru uzatıyorum arkadaşlar. Her iki taraftan da aynı şekilde olacak. Yaptığım bu koltuk altı çizgilerini de bakın şöyle tişört çizgisi olarak aşağıya doğru uzattım. Artık hafiften şöyle kenarlarını yuvarlatarak bunları birbirine birleştirebilirim. Tam bakın bu noktada artık kol kısmımıza başlayabiliriz. Onun için bakın şöyle bir tane eğri çektim. Bu eğrinin hemen üst taraftan paralelini çekerek şu noktaya kadar ulaştırıyorum. Sonrasında bakın bunu şöyle bir tane eğriyle hafif şöyle iç kısma birleştirdim arkadaşlar. Şimdi artık parmak kısmına başlayabiliriz. Bakın baş parmak için şöyle bir tane eğriyle beraber şöyle bir aşağıya doğru dikme çektim. Bunu da hemen uzatarak şöyle iç kısma doğru uzattım arkadaşlar.
Elimizin hemen arka tarafını yapıyorum. Şöyle bir tane eğri çektim. Artık şu tişörtümüzün iç kısmını şöyle belli edebiliriz. Buradan da yine aynı şekilde şöyle belli ettim arkadaşlar. Sonrasında da bakın şuradan çıkan bir tane parmağı şu şekilde uzattım ve elimle birleştirdim arkadaşlar. Son olarak şuraya parmak çizgisini eklemek kaldı sadece. Burada elin kolunda bulunan desenler var arkadaşlar. Bir boş bir dolu olacak şekilde. Hemen onları da konduralım unutmadan. Son olarak şuraya da bir tane koyalım. Hemen diğer ele geçiyorum. Onun için de yine bakın diğerinde yaptığım gibi şöyle bir tane eğri çektim. Hemen sol taraftan da şöyle bir tane eğri çekip bu iki tane eğriyi birbirine birleştiriyorum arkadaşlar. Hemen elimizin üst kısmı çizgisini yaptım. Üst kısım çizgisini bakın şöyle bir tane bombeyle çektim. Sonrasında da bakın hemen şuraya şöyle bir baş parmak ekliyorum. Bu baş parmağı da yine şöyle döndürerek iç kısma uzattım. Son olarak şuradan da gelen parmağı da yine aynı şekilde elime birleştirdim. Şuradan gelen çizgiyi de şöyle uzatarak parmak arası çizgimi belli ettim. Şu kısmı da artık elime bağlayabilirim arkadaşlar. Yine aynı şekilde şurayı da kapatarak tişört çizgisini belli ediyorum. Bunda yaptığımız gibi diğer çizgileri buna da konduruyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle birbirine paralel olacak şekilde son olarak şuraya da bir tane koyalım. Artık sadece pantolon kısmı kaldı arkadaşlar. Biliyorsunuz kısa bir şort giyiyor kendisi. Onun için bakın hemen aşağıya doğru şöyle bir çizgi çekiyorum her iki taraftan. Eğik birer tane çizgi çektikten sonra bu çizgileri sola ve sağa doğru olacak şekilde uzatıyorum arkadaşlar aşağı doğru. Hemen yukarıya şöyle bir bacak arası çizgisi yaptıktan sonra artık bu çizgileri bu noktayla birleştirebilirim. Hemen birleştiriyorum. Şimdi ayakkabı kısmını yapalım. Ondan sonra diz kısmı ile beraber birleştirebiliriz arkadaşlar. Her iki taraftan bakın şöyle birer tane düz çizgi çekiyorum arkadaşlar. Yaptığım bu düz çizgileri sağa ve sola doğru uzanacak şekilde uzatıyorum. Hemen buradan da devam edeyim. Sağa ve sola doğru uzanacak şekilde uzattım. Sonrasında bakın hafif şöyle bir eğerek şurada bir bombe oluşturuyorum. Sonra tekrar birleştiriyorum. Buradan da yine şöyle hafifçe bir bombe verdikten sonra tekrardan birleştirdim arkadaşlar. Ayakkabımızın hemen ön tarafına şöyle birer tane yarım daire konduruyorum. Artık şu kısımları da Yarım dairemizin yan kısımlarıyla birleştiriyorum arkadaşlar. Her iki taraftan da ayakkabımızı tamamlamış olduk. Sadece diz kısmı kaldı arkadaşlar. Bakın şöyle bir, şöyle iki tane çizgi çektim arkadaşlar. Yine buradan da şu bir, şu da ikincisi olacak şekilde çizgi çekip şöyle dizimizi belli edecek şöyle iki tane çizgi bıraktım arkadaşlar. Buradan da yine yapıyorum. Şöyle bir, şöyle iki tane olacak şekilde çizgi attırdım. Bu taraftan da yine aynı şekilde şöyle bir, şöyle iki tane olacak şekilde çizgimizi attırdıktan sonra sadece diz çizgimizi de ekliyorum. Böylelikle karakterimizi tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.